Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Özge Gürel'in birbirinden güzel ve birbirinden özel karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Özge Gürel her zaman başarılı oyunculuğuyla ve güzelliğiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Biz de güzel oyuncunun yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini sizlere her daim sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, iyi seyirler.